Eskişehir'in de aralarında bulunduğu yirmi beş ilde DEAŞ terör örgütüne yönelik eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonlarda yüz yirmi beş şüpheli yakalandı. Detaylar geliyor ekranlarınıza.
Jandarma Genel Komutanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü koordinesinde İl Jandarma Komutanlıkları ve İl Emniyet Müdürlüklerince Eskişehir'in de aralarında bulunduğu yirmi beş ilde DEAŞ terör örgütüne yönelik operasyon düzenlendi. Afyonkarahisar, Ankara, Aydın, Bursa, Eskişehir, Hatay, Kahramanmaraş, Mardin, Mersin, Uşak, İstanbul, Niğde, Sakarya, Kastamonu, Kocaeli, Hakkari, Osmaniye, İzmir, Iğdır, Nevşehir, Erzurum, Denizli, Kırklareli, Şanlıurfa ve Yalova'da eş zamanlı olarak gerçekleştirilen operasyonlarda yüz yirmi beş DEAŞ terör örgütü şüphelisi yakalandı. Gerçekleştirilen operasyonlara ilişkin bilgi veren İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, kardeşliğimize, birliğimize, beraberliğimize kastedenler, inancımızı istismar etmeye çalışanlar, değerlerimize saldıranlar karşılarında ancak ve ancak devletimizin kudretini ve milletimizin birliğini görecektir dedi.